Alo.
Alo.
Efendim.
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Sen bana yazmış, ben de aradı valla.
Ben seninle tanışmak istiyorum.
Tamam, tanışalım, görüntülü konuşmak var.
Şu an müsait değilim.
Sen evli.
Bekar.
Sen yaş kaç senin?
Ben biraz yaşlıyım. Sorun olur mu?
Onu biliyoruz zaten. Kaç yaş senin?
51.
Haydi daha fazladır.
Senin?
Ne doğru söyle, daha fazladır.
Yok yok. Senin yaş kaç?
1951. Benim yaş 22.
Ben dedim ya, biraz yaşlıyım. Sen evli misin?
Nasıl bir ses böyle? Ben valla benim koca beni bıraktı gitti.
Nerede yaşıyorsun?
Suri.
Sorun yok.
Suri, Suri.
Sorun yok bebeğim.
Sen sigara kullanıyor.
Eğer ben soğuk su içmişim, boğazım ağrıyor.
Ha.
Bak eğer dürüstçe arkadaşlık yaparsak ben sana her konuda yardımcı olurum.
Her konuda yardımcı olur.
Para konusunda her şey.
Allah benim durum çok kötü. Benim bebek vardır. Ben zor bakıyorum. Bak sana kamera açtı. Beni görüyorsun.
Oo, maşallah.
Beni görüyor beni.
Maşallah güzelsin.
Beni görüyor beni. Benim bebek vardır. Benim koca bana bebek verdi gitti.
Ben bakarım, bakarım.
Vallahi ben artık bıktı bıktı, ben zor bakıyor vallahi bu bebek.
Sen benimle ilgilenirsen ben de sana bakarım.
Nasıl ilgilenmek?
Bayan der misin? Bilmiyor musun?
Anlamadım ben.
Sen de beni mutlu et, ben de seni.
Sen ne demek istiyor?
Ben de bekarım, ne var yani?
Sen çocuk istiyor.
Ben arkadaş istiyor.
Arkadaş sen evlilik yok.
Sen evlenir misin benimle?
Ben sadece evlenmek var, ben başka olmaz.
Birbirimizi tanıyalım. Daha iyi.
Sen çocuk istiyor, çocuk çocuk.
Sen çocuk yaparsın.
Hey, ben daha 22 yaş.
Oo maşallah.
Konuşma, konuşma.
Sen varım dersen ben varım.
Çık konuşma artık. Biz çocuk yapacak.
Yaparız.
Kaç tane çocuk?
Sen kaç tane istersen.
Konuşma diyorum sana ben. He?
Meme, çocuğa meme verme.
Meme?
Çocuk ağlıyor. Meme ver.
Meme verdi, ben verdi, daha yeni verdi. Susmuyor artık, bıktım ben. Bıktım. Konuşma artık.
Yapma. Hayır.
Konuşma, konuşma.
Yapma.
Ne habibi ola hacip, bıktım ben, bıktım.
Süt ver, süt. Süt ver.
Yok süt daha yeni verdi, kusuyor, kusuyor.
Sen nerede yaşıyorsun?
Suri.
Sorun yok.
Ben çiçek vereyim, çiçek vereyim ben. Bekle, ben çiçek verecek. Meme verecek ben.
Hacı ben ne göreyim, ne var yani?
La la haram haram olmaz.
Niye?
Haram haram, erkek görmek olmaz.
Yok yok.
La la olmaz.
Bir kere göreyim.
Sen niye görmek istiyorsun?
Bir kere göreyim.
Sen dedi ben evlenmek istiyorum.
Tamam. Sana para göndereceğim.
Ne parası?
Söz. Çocuğa bak diye.
Ne kadar para gönderecek?
Sen beni mutlu et, ben de seni mutlu edeyim.
Ne kadar para göndereceksin?
100 dolar.
100 dolar.
Evet.
Oo, İçiyor valla, sustu sustu ha, içiyor.
Hele bir bakayım kız.
La haram haram.
Ne haram.
Ben olmaz, haram oldu. Haram, haram.
Peki Allah'ın emri, peygamberin kavliyle benimle evlenir misin?
Hey. Sen evlenmek istiyor.
Oho! Sen de bir şey göster.
Sen dedi evlenmek istiyorsan şimdi diyor bir şey göstermiyor. Ben anlamadım seni valla.
Yani al bak.
He?
Bir kere gör. Al bak.
Ben anlamıyorum senin sesinden bir şey kuro.
Ben de diyorum ki bir kere göreyim. Ne var yani?
Neyi bebeği?
Ben bir şey. Sen seks sevmiyorsun.
Çocuk yapmak, çocuk çocuk.
Çocuk neyle yapılır?
Bilmiyorum ben. Tüp bebek.
Seks yapmak.
Amına koyayım, biyolojide tek bildiğiniz şey seks zaten. Başka bir şey bilseniz şaşırırım. Ha, anladım ben. Doğru doğru doğru. Sperm, yumurta hücresi, acel.
Sen varım dersen ben hazırım.
Biz çocuk yap... Konuşma artık.
Vurma.
Yeter artık yeter. Bıktı ben senden. Bıktı bıktı. أنا حبيب ولا أنا حجيب. أنت حبيب ولا عجمت. Konuşma diyor sana be. Konuşma. Konuşma.
Yapma yapma.
Bıktı ben bıktı bıktı. Habib. Konuşma diyor sana artık be. Konuşma konuşma. Küçük. Habib. Sustu tamam.
Ölür ölür yap.
Biz ne diyorduk canım? Ben susturdu susturdu sustur artık.
Canım diyen ağzını yiyebilir miyim?
Vallahi benim bebek sustu, hiç hareket etmiyor artık. Oh şükürler olsun artık sustu.
Şimdi sen para istemiyorsun.
Para ben istemiyorum. Ben evlenmek istiyor sadece.
Tamam.
Benim bebek vallahi sustu artık konuşmuyor ha.
Hadi bebeği yatır da biraz konuşalım.
Kro bu nefes alıyor. Vallahi nefes. Ulan Habib ulan hadi.
Habib. İnti habib ve la hacib ve la acib. Ulan nefes almıyor benim bebek, nefes almıyor.
Hani bebeği göster.
Nefes almıyor, nefes almıyor.
Göreyim mi? Göster bebeği göster.
Yok daha 40 günlük olmadı, göstermek haram oldu.
Sen benimle dalga geçiyorsun.
Günaydın amına koyayım, ay ölmemişsin o kadar da güzel. Bebeği dövüyorum burada hala meme açıyor geri zekalı fosil zombi. Mağaradan yeni mi çıktın? Yok şeyden. Ne deniyordu ölülerin dirildiği yer? Mezarlıktan yeni mi çıktın dayı? O ses ne öyle Allah aşkına?
Ha siktir.
Siz beni kandırıyorsunuz.
Amına çok.
Siz beni kandırıyorsunuz.
Amına çaktım. Kapat sahtekar.
Siz beni kandırıyorsunuz. Kandırıyorsunuz beni. Ben 51 yaşındayım. Aslında 1951'de doğdum ama 51 yaşında farz et. Dayı konuşsana bir.
Senin ağzına vereyim hemen.
Abi Allah rızası için bir sadaka ekmek. Abi.
İyi misin?
Le abi iyi değil, ben Allah rızası için bir sadaka.
Hadi mi normale döner misin ya?
Benim çocuk aç açıkta abi, Allah rızası için. Sadece benim IBAN'ıma 10.000 TL atsan yeter abi. Çocuğa bebek bezi parası abi.
Git elin ayağın çalışıyor, git çalış ya. Allah burada millet dilenme.
Ben çocuk var, ben çalışamıyor abi, Allah rızası için abi bir sadaka ekmek.
Çocuğunu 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 görebilir miyim? Orada neyi sardın sen öyle çocuk?
Yok daha 40 günlük olmadı, daha 40 günlük olmadı, haram.
40 günlük olma diyorsun. Madem yani bu çocuğu yaptığına göre yani bir babası da olmalı yani 40 gün önce.
Baba yok, bırakıp gitti bizi. Konuşma artık.
Telefondan çocuk seslerini telefondan mı çıkarıyorsun?
Yok çocuk vardır benim abi, Allah rızası için. Bir sadaka ekmek abi.
Arada kendini tutmaya çalışıyorsun. Arada gülüyorsun farkındayım. Artık lütfen rol yapmayı bırak. Flash TV oyunculuğu sergileme lütfen.
Abi yok abi, ben para lazım abi, Allah rızası için ben IBAN atacağım oraya 1000 TL atsan da olur.
Ya hadi Fadime artık yemin ediyorum şeysini çıkardın normale döner misin lütfen?
Döndüm kanka, ne oldu?
Ya niye böyle garip garip şeyler yapıyorsun?
Dayılardan para koparıyorum böyle, çok iyi oluyor.
Varan enayi veren enayi var mı?
Var tabii. Bebeğe vuruyorum böyle yalandan, daha çok para veriyorlar.
Ya sallama para veren olmamıştır kimseye ya.
Oluyor.
Ya buradan gelecek paraya boğazından geçer misin?
Vallahi çok güzel geçiyor. Daha yeni Burger King menü gömdüm. Dayının biri yolladı hayrına.
Ne diyeyim Fadime al.
Ne diyeyim, diyecek bir şey bulamıyorum artık ben.
Gel bir gün sen de gel kız. Vallahi bak yeşil gözlüsün bile, seni de bir kapatalım öyle çok iyi olur ha. Sende de masum yüzün var, senin de bir bebek veririz sana da.
Yok,
İkimiz böyle yan yana para yağdırırlar bize beyler.
yok, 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 ben az olsun öz olsun cebimde. Ben kimseden paramı değil.
Öyle olmuyor hayatım.
Ben.
Türkiye'de yaşıyorsan uyum sağlayacaksın. Dilencilikte çok para var. Bak ben daha yeni dilencilik parasını iPhone 7 aldım kendime. Son model.
Fadime ya, yemin ediyorum. Gayet iyi bir kızsın. Niye böyle şeylere başvuruyorsun ya? Lütfen.
Fırsatın varsa kullanacaksın tatlım. Hadi görüşürüz. Ben biraz dayı arayayım.
Tamam, ne diyeyim? Allah akıl fikir versin.
<laughs> Teşekkür ederim Hüseyin. Ben niye hala bebeği sallıyorum harbiden? Galiba annelik içgüdülerim devreye girdi. Ona
Ha siktir. Gerçek misin lan?
Gerçek ne oldu?
<laughs> Ben seni takip ediyorum.
<laughs> Kuzey. Niye kendi sesim gelmeye başladı bunlar? Bebeğe kafatı boyun kilidiyle.
Ana. O şeye benziyor. Oğlum vallahi yayıncı değilim. Herkes yayıncıyım diye kaçıyor. Amına koyayım.
Sen beni paylaşacak, ben seni şikayet eder ha.
Tamam tamam, şikayet et beni paylaşırsan. Şey ne diyeceğim? Şeye benziyorsun ya. Bir tane şey vardı. Instagram'da videosu olan birisi vardı ya. Oğlum ne oluyor bebek sesi falan gibi.
Abi Allah rızası için bir sadaka ekmek abi. Allah rızası için benim çocuk aç açıkta para istiyor, benim para yoktur bizim, bir kuruş ekmek yok. Bir ekmek parası abi. Karnımız aç vallahi abi.
Oğlum ben açlıktan evde yorganları kemiriyorum, sen benden para mı istiyorsun?
Sende para vardır abi, sen kulaklık var senin, sen güzel güzel. Bana para var abi, Allah rızası için sadece 1000 TL versen de olur.
1000 TL vereyim sana.
Ben sana dua edecek her gün.
<laughs> Bana devam edeceksin her gün.
Hey abi Allah rızası, ben sana IBAN atacak, o IBAN'a 1000 TL at yeter.
<laughs> Amına koyayım. Şeyden daha iyi yapıyorsun lan, bizim Marmara'dakilerden daha iyi yapıyorsun.
Allah rızası için abi sadece 1000 dolar, ay 1000 TL.
<laughs> Ben euro atayım ama.
Abi ben karıştırdı, ben Almanya sandı, kusura bakma ben.
Euro atayım amına. <laughs>
Ben Türkiye fazla para yoktur. Ben abi Allah'la 1000 TL, 1000 TL sadece bana ver yeter. Bak kuzey konuşma artık.
Oğlum bir şey diyeceğim sana, bizim ekibe alak ya. Çok komiksin amına koyayım.
Ekip nedir? Para var ekipte. Bana para verin abi.
Ya para amına koyayım.
Dilenci ekibi.
Lan bir dur dur. Ciddiyim. Sen adın gerçekten Adime mi?
Kadime abi.
Sana sen ne yapıyorsun? Nerede yaşıyorsun?
İstanbul, Esenyurt, ben metro çalışıyor, ben akşam mesai yapıyor burada, ben azar para veriyor.
Allah Allah.
İyi.
Hey. Hey. Sen bilgisayar kullanıyorsun.
Abi Allah rızası için ben iki lokma ekmek abi açlıktan ölüyor biz.
Beni dinle. Beni dinle. Bana şöyle yapsana. Bana şöyle yapsana. Şöyle yapsana böyle. Lan böyle yap, böyle yap. Elini kaldır.
Anlamıyor, ben senin el görmüyor.
Lan elini kaldır, şöyle yap. Çocuğu tuttun, elini kaldır. Ha tamam. Yok tırnak varsa elinde sövecektim de.
Herkes beni yanlış anlıyor abi, ben fakir, bende bir gram bir tane para yok bende abi, para yok.
Oğlum galiba üzüldüm, atacağım amına koyayım.
Ecel ecel abi, valla 1000 TL yeter. Ben sana IBAN atıyor aşağıya, bana 1000 TL bana para yolla abi.
<laughs>
Allah sana hep dua edecek be. Allah rızası için. Allah bak şimdi ben sana hayır büyüsü yapacağım. Allah habibi ala habib ala habibi انت حبيبي ولا انا حجيب.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı
Ben sana hayır kız konuşma artık. Ben sana hayır büyüsü, hayır büyüsü yap.
Bir şey diyeceğim. Çok şakasız. Bak şaka, bak susun beyler bir. Şakasız, çok ciddiyim. Senin DC gelmen lazım.
At kanka geleyim.